Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. SP500 endeksiyle başlayacağız ama öncesinde bugün ne oldu? Kısaca bir özet geçeyim. Trump tarifelerle ilgili verdiği süreyi 9 Temmuz'dan 1 Ağustos'a uzattı ve bunu bir kararname ile onayladı. Ve tabii sonrasında bazı ülkelere uyarı mektupları gönderdi. Örneğin Japonya ve Güney Kore'ye tarifelerin eğer anlaşamazlarsa 1 Ağustos'a kadar tarifelerin %25 şeklinde her iki ülkeye uygulanacağını bir mektup ile bildirdi. Tabii diğer başka ülkelere de direkt yeni tarifeler uyguladığını bildirdi. Bunlar aslında çok bizim için önemli olmayan ülkeler: Myanmar, Laos, South Africa yani Güney Afrika, Malezya ve Kazakistan gibi çok da büyük ekonomileri olmayan ülkeler. Dolayısıyla piyasa aslında çok umursamadı ama tabii ki Japonya ve Güney Kore önemli. Bu iki ülkeye %25 tarife tehdidi piyasadaki biraz geri çekilmeyi tetikledi. Bakın son gördüğü zirveden S&P 500 endeksi toplamda %1 kadar geri çekilmiş oldu. Aslında bugünü yatay kapattı diyebiliriz ama yine de tabii ki son zirvesinden toplamda son 3 gün boyunca geri çekilmiş oldu diyebiliriz. Şu an için herhangi bir sat sinyali yok ama zaten bir geri çekilme beklediğimden bahsetmiştim. Bu geri çekilme bence çarşamba günü olabilir demiştim ama tabii ki biraz erken olmuş oldu. Ben pazartesi ve salı gününde de birazcık daha yükseliş olup sonrasında bir geri çekilme bekliyordum açıkçası. Ama tabii bu biraz erken olmuş oldu. Şu an için hala da bir sorun yok. Bir trend bozulması yok. Sat sinyali yok. Al sinyali devam ediyor arkadaşlar. Yani bu geri çekilmeler sizi korkutmasın. Zaten piyasada çok umursamadığı gibi görünüyor. S&P 500 endeksinde 8 günlük hareketli ortalamanın yani 6200'ün altında kapanış yapmadığımız sürece bir sorun olacağını sanmıyorum. Bir müddet yatay seyredip sonrasında tekrar yukarı devam edebilir. O yüzden bekleyip görmek lazım. Panik olmamak lazım. Tabii ki Nasdaq 100'de de benzer bir şekilde bakın sat sinyali yok, al sinyali devam ediyor. Tabii ki çok hafif bir geri çekilme var. Yani şuradaki gibi bir süreç olabilir. Burada ne olmuştu hatırlarsanız İran ve İsrail savaşı olmuştu. Birbirlerine füzeler ve operasyonlar yapmışlardı. O bile piyasayı çok fazla korkutamamıştı. Burada da benzer bir hareket olabilir. IWM'de biraz fazla geri çekilme olmuş. Bakalım son gördüğü zirveden yüzde kaç düşmüş? %2,5 kadar düşmüş. IWM diğer iki endekse göre biraz hızlı gitmişti. Bu son 9-10 günlük süreçte bir boğa bayrağı vardı ve boğa bayrağı kırılımından sonra %7 küsür gitmişti. Yani biraz hızlı yükselmişti. Ama tabii ki düşerken de biraz fazla hızlı düşmüş oldu. Yine de bir sorun yok. Diğer endekslerle benzer şekilde henüz bir sat sinyali yok. VIX'te biraz yükselme oldu. Bakın yüzde kaç civarı yükselmiş oldu. 16.50 seviyesinden %7 kadar, %8 kadar yükselmiş ama bir sorun yok şimdilik. Hala da sat sinyali devam ediyor. Ben buralardan bir kademe long alınabileceğini söylemiştim. Bir sonraki kademede 15 ve 14 dolar sıralı şekilde long işlem alınabileceğini söylemiştim. Buradan bir kademe long aldıysanız güzel, tutmaya devam edebilirsiniz. Her ihtimale karşı hedge olarak kalabilir diye düşünüyorum. Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de bakın MACD yukarı kırmıştı. RSI'da tekrar 50'nin üstüne geçmişti. Yani momentum göstergelerimiz yükselişin devam ettiğini, hala da bir sorun olmadığını söylüyor. Şu an 108 bin doların üstündeyiz. Ama şuradaki bahsettiğim 109 bin dolar direncini son bir haftadır yukarı kırmayı deniyor. Ama bir türlü oranın üstünde kalıcı olamıyor, başarılı olamıyor. Şu boğa bayrağını yukarı kırmış olması güzel. Dolayısıyla hala umut var. O yüzden tutmaya devam edilebilir diye düşünüyorum. MSTR'da da benzer bir şekilde bakın al sinyali devam ediyor. Bugün biraz geri çekildi %2 kadar ama yine de bir sorun yok arkadaşlar. Bence tutmaya devam edilebilir. Coinbase'de boğa bayrağı var demiştim. Şöyle bir boğa bayrağından bahsetmiştim. Bakın onu bugün biraz çok ufak yukarı kırmış ama tabii ki yine de yarını görmek lazım. Eğer yarın buradan devam ederse, bakın 357 dolardan yükselmeye devam ederse o zaman Coinbase'e yukarı yönlü hareketinde eşlik edilebilir diye düşünüyorum. O zaman yeni zirvelere gidecektir. Nereye kadar gidecektir? Daha önce bahsetmiştim. 431 dolara kadar da gidebilir. Yani yüzde kaç yükselmesi demek olur? %20 kadar daha yükselmesi demek olur Coinbase'in. Şimdi gelelim muhteşem 7 şirketlerine. Apple'da al sinyali gelmişti. Şurada artık düşeni kırdı demiştim. Sonrasında yükseldi. Daha bugün bir ara 216 doları da görmüş ama sonrasında tekrar sert bir şekilde geri çekilmiş. %3 kadar geri çekilmiş ve günü %1.69'luk düşüş ile kapatmış. Daha önce bahsettiğim ara direnci yukarı kırmış oldu. Likiditeyi aldı. Yani güzel, bu iyi bir işaret. Ama şimdi tekrar 213 doların altına gelmiş oldu ve altında kapanış yapmış oldu. Yani buralarda bir müddet daha yatay hareket gösterebilir. Bakın şurada belki şu sarı çizgi, yani 100 günlük hareketli ortalama üstünde belki destek bulmaya çalışacaktır. Buralarda bir müddet daha yatay hareket olabilir.
Şuradan aldıysanız ve buraya kadar sürdüyseniz güzel. Kârdasınız zaten. Eğer vadeniz kısaysa, uzun vadeli düşünmüyorsanız kârdayken satıp çıkabilirsiniz. Ama uzun vadeli düşünüyorsanız bence tutmaya devam edilebilir diye düşünüyorum. Microsoft'ta bir değişiklik yok. Daha önce bahsettiğim videodaki gibi yataylık devam ediyor. Bir değişiklik yok. Nvidia'da da aynı şekilde bir değişiklik yok. Al sinyali devam ediyor. Bugün %0.69 geri çekilmiş olmasına rağmen yine de bir değişiklik yok. Bakın burada bir yükselen trend çizgimiz var şu şekilde. Eğer bu trendi aşağı kırarsa o zaman dikkatli olmak lazım deriz. Ama şu an için Nvidia özelinde bir sorun yok arkadaşlar. Bunda Fibonacci çalışması da yapmıştık. Bakın uzun vadede 194 dolar altın oran, Fibonacci altın oran seviyesi, oralara kadar da gitmesini bekliyorum. Tabii ki zaman zaman geri çekilmeler, ufak düzeltmeler yapması gayet normal. Amazon'da da bir boğa bayrağından bahsetmiştim. Sonrasında yükselişi devam etti. Amazon'da bu hafta Prime Day Deal var. Yani Amazon'un Prime günü kampanyaları var. Dolayısıyla Amazon üyeleri birçok indirimden faydalanıyor ve alışverişe daha ilgi gösteriyor. Bu da tabii ki Wall Street'i sevindiriyor. Amazon'a iyi yansıyacak bir kampanya bu. Amazon'un satış hacmini yükseltecek bir olay. Dolayısıyla bu da hisse fiyatına etki edecektir. Bence 231 dolarlara kadar da gitme şansımız oldukça yüksek. Bakın zaten bugün Mag 7 şirketleri arasında çok ufak, yani %0.03 ile yeşil kalan tek hisse Amazon olmuş. O yüzden Amazon'u beğenmeye devam ediyorum. 231 dolara kadar da gitmesini bekliyorum açıkçası. Meta'da bir sat sinyali vardı ve çok ufak bir geri çekilme olmuştu ama ben yine de korkulacak bir şey olmadığını söylemiştim. Bence tekrar 741 dolar direncini bir yukarı kırmayı deneyecektir demiştim. Aynı görüşteyim, bir değişiklik yok. Meta'dan sürekli güzel haberler geliyor. Hatta bugün Apple'ın yapay zeka bölümünün başındaki kişiyi de kendi kadrosuna katmış Mark Zuckerberg. Yani çok agresif bir şekilde yapay zeka oyununda Meta öne geçmeye çalışıyor. Hatırlarsanız OpenAI'ın yapay zeka mühendislerini de çok uçuk rakamlar ile kendi ekibine katmıştı. 100 milyon dolar gibi maaşlar teklif ederek kendi ekibine katmıştı. O yüzden Meta güzel, tutmaya devam edilebilir. Elinizde varsa uzun vadede hiçbir sorun yok arkadaşlar Meta özelinde. Google'da bir geri çekilme oldu %1.66 kadar ama yine de sat sinyali yok. Al sinyali devam ediyor. Şu 171 dolar 100 ve 50 günlük hareketli ortalamalar, buralara kadar da geri çekilmeler olması gayet normal. Sonra tekrar yükselecektir diye düşünüyorum ama şu an biraz fazla düşmüş, %1.66 kadar. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ama elinizde varsa tutmaya devam edilebilir. Tesla'da bakın 50 günlük hareketli ortalamayı yukarı kıramamıştı. Dolayısıyla sat sinyali de devam ediyor. Ve Elon Musk siyasi parti kuruyor ve Trump'la sürekli tartışıyor. Siyasetten kendini alıkoyamıyor demiştim. Dolayısıyla iyi değil, alım için henüz acele etmemek lazım demiştim. Ve bugün %7 kadar da düştü ve 293 destek seviyemiz vardı. Bakın 293 dolarda. Bunun üstünde kapadı. 293.94 dolarda kapanış yaptı. Bunun üstünde kapaması iyi, güzel ama yine de sat sinyalimiz devam ediyor. Bakın şu 200 günlük hareketli ortalamamız 300 dolardaymış. Bakın onu da sert bir şekilde aşağı kırmış. Yani alım yapmayı düşünüyorsanız Tesla özelinde bence acele etmemek lazım. Sat sinyali devam ediyor. Bakın RSI'da tekrar 38'lere gelmiş. MACD'de tekrar aşağı kırmış. Yani beklemekte fayda var arkadaşlar. Alım yapmamak lazım. AMD'ye gelelim. AMD'de bir boğa bayrağından bahsetmiştim. Bakın burada bir boğa bayrağı ihtimali olabilir demiştim. Hala o boğa bayrağının içinde hareket ediyoruz. Bugün UTBot göstergemiz sat sinyali vermiş ama tabii ki tek bir göstergeyle ben karar almıyorum. O yüzden yine de sabırlı olmak lazım. Birazcık daha beklemek lazım. Nereye kadar beklenebilir? Bence 130 doların altında gün kapanışı yapmadığı sürece bir tehlike yok sayılır. Oralara kadar da geri gelebilir. Yani 130 dolar seviyelerine kadar da geri gelme ihtimali var. Ama bence hala da boğa bayrağı içinde hareket ediyor. Yani şimdilik güzel kalmaya devam ediyor. AMD özelinde ben bir sorun görmüyorum. Elbette uzun vadede. Çok kısa vadeli bakıyorsanız tabii ki stop seviyeleriniz daha yukarı olmalı. Daha temkinli olmalısınız. Palantir'de bugün güzel bir yükseliş oldu. Bakın %3,5 kadar yükseldi. Tüm piyasa, daha doğrusu birçok hisse düşüşler gösterirken Palantir gayet güzel bir şekilde toparladı. Onda şöyle bir aslında düşen çizgimiz, düşen trendimiz vardı. Bugün onu yukarı kırmış oldu. Benim 162 hedefim devam ediyor. Dolayısıyla bir sorun yok. Zaten şu sat sinyaline rağmen yine de ben uzun vadede 162 doları göreceğini söylüyordum. Aynı şekilde beklentim devam ediyor. Bir sorun yok. Belki şöyle dedim, 50 günlük hareketli ortalamaya, yani 125 dolara gelip oradan bir destek bulup tekrar yukarı döner ama hiç oraya bile gelmedi. Bakın tekrar yükseldi. Şu an için güzel ama henüz UTBot göstergemiz al sinyali vermemiş. Yani yine de temkinli olmak lazım. Yeni alım için al sinyalini görmek daha iyi olabilir. Ama bu güzel bir formasyon. Bakın gayet güzel. Elinizde varsa tutmaya devam edilebilir diye düşünüyorum. CrowdStrike'da 507 dolar seviyelerinde bir direnç olduğunu söylemiştim. Bakın Perşembe günü, yani geçen hafta 517 dolarları da görmüştü. Ama şimdi geri çekildi. Önce bir 500 dolar seviyelerine kadar düştü. Sonra günü tekrar 505 dolar seviyesinde kapadı. Bir sorun yok. Al sinyali devam ediyor. Ama şu an önemli bir direnç bölgesindeyiz. Yani yeni alım yapmamak lazım. Ama elinizde varsa tutmaya devam edilebilir. Broadcom'da al sinyali devam ediyor. Hiçbir sorun yok. Bugün çok hafif bir geri çekilme yapmış. %0.36 kadar. Yine de bir sorun yok arkadaşlar. Şurada bir RSI'da negatif uyumsuzluktan bahsetmiştim. Ama tabii ki güçlü kaldığı sürece negatif uyumsuzluklar vererek yükselişine devam edebilir. Şu an için elinizde varsa tutmaya devam edilebilir. Broadcom'da bir sorun yok. Robinhood'da da ne demiştim? Bakın bir sorun yok. Ben bir sorun görmüyorum demiştim. Bugün %1 kadar geri çekilmiş. 93.46 dolarda kapanış yapmış. Ama şöyle bir hareket bunda da olabilir. Yani bakın burada AMD'deki gibi bir boğa bayrağı Robinhood'da da olabilir. Burada bir boğa bayrağı oluşturup sonrasında tekrar yükselişine devam edebilir. Şu an için al sinyali devam ediyor. Henüz bir sat sinyali yok. Bakın 200 günlük, 100 günlük, 50 günlük, 21 günlük, 8 günlük tüm hareketli ortalamaların hala da üzerinde. Yani yükseliş momentumu oldukça güçlü, bir sorun yok arkadaşlar. Bugün bir haber gelmişti. Bana onu gönderen kişiler çok oldu. Litvanya veya Letonya olması lazım. Avrupa'daki küçük bir ülke Robinhood'a işte soruşturma açmış. Bu OpenAI ve SpaceX gibi private şirketlerin hisselerini tokenization yaparak trade'e sunduğu için. Ama bunun bir önemi yok açıkçası arkadaşlar. Böyle küçük ülkelerin açtığı davaları veya soruşturmaları Amerikan şirketleri ve Amerikan yatırımcılarının çok umursayacağını sanmıyorum. Sadece gürültü olarak kalır bunlar. O yüzden geri çekilmeler bence Robinhood'da alım fırsatı olarak devam ediyor şimdilik.
Hims & Hers'te bir %6 kadar düşüş oldu bugün. Bakın şöyle, hatta %7 civarı kadar düşüş oldu. Ama sonrasında güçlü bir şekilde toparladı ve günü %1 kadar pozitif ile kapamayı başardı. Yine de 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne geçmiş değiliz. Yani 49 doların üstüne geçmiş değiliz. Ben ne demiştim? 49 dolar üstünde kapanış gelirse o zaman tekrar yükselmesini beklerim. Ama şu an için bir değişiklik yok. Yataylık devam ediyor. Bugün %6 düşüp sonra tekrar bütün bu düşüşü geri toparlamasının sebebi neydi peki? Bir tane Wall Street analisti Hims and Hers'e hold ratingini verdi. Yani tut ratingi verdi ve dedi ki Hims'in 2025'in ikinci yarısında gelirlerinde %7 kadar bir düşüş bekliyoruz. Ama piyasa önce bunu ciddiye aldı. %7 kadar sattı. Sonrasında geri alım fırsatı olarak görüp geri tekrar toparladı. Ben yani bu tarz tahminleri çok doğru bulmuyorum. Önce bir bilançoyu görelim. Elbette olabilir ama tek bir analistin yaptığı tahmine göre korkup hisse satmak yanlış olur diye düşünüyorum. SoFi'da yükseliş devam etti. Orada önemli bir direnç seviyesindeyiz demiştim. Bakın orayı da güçlü bir şekilde yukarı kırdı. Şöyle bir yükselen trend kanalından bahsetmiştim. Bakın şöyle bir yükselen trend kanalımız var demiştim. Ve 18.42 dolar direncinden bahsetmiştim. Şimdi bu her iki direnci de yukarı kırmış. Gayet güçlü bir şekilde şöyle hacim çizgisine de bakacak olursak bakın güçlü bir hacim ile yukarı kırmış. Yani bu durumda yükselişin devamını bekleriz. SoFi'da gayet güzel. Tabii ki momentum göstergeleri biraz tehlikeli yerlerde olduğumuzu söylüyor. Yani aşırı alım bölgelerindeyiz. Ama elinizde varsa yükselişin tadını çıkarın arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yükselmeye devam ediyor. SoFi gayet güzel. Şimdilik bir sorun yok. AppLovin'de bakın bir ayı bayrağına benzer bir yapı var demiştim. Ama 100 günlük hareketli ortalama üstünde de destek buldu. Bakın oradan ne zaman oraya gelse tekrar yukarı sekiyor ve alıcı buluyor. Yani 330 dolar seviyesinden sürekli alıcı buluyor ve bir şekilde yukarı sekiyor. Şu an 346 dolar 50 günlük hareketli ortalaması. Orayı yukarı kırıp üstünde kapanış yapmadığı sürece yine de temkinli olmakta fayda var. Şu an için sat sinyalimiz devam ediyor. O yüzden beklemek daha iyi olabilir. Ama MACD göstergemiz artık düşüş momentumunun azaldığını söylüyor bize. Yani buradan bir geri dönüş potansiyeli var. Geri dönüş olabilir. AppLovin güzel olabilir arkadaşlar. Tabii ki birkaç gün daha bekleyip görmek lazım. Şu 50 günlük hareketli ortalama yani 346 347 doları da yukarı kırarsa ve üstünde kapanış yaparsa o zaman artık tamam tekrar yükselişine başladı diyebiliriz. Bakın Rocket Lab'de bugün %9 civarı bir yükseliş oldu. Gayet güçlü bir şekilde. Zaten ne demiştim? Rocket Lab'den yana bir sorun yok. Al sinyali devam ediyor. Ben 44-45 dolara kadar da gitmesini bekliyorum demiştim. Oraya kadar da %26'lık bir yükseliş imkanı var, potansiyeli var demiştim. Şimdi %9 yükseldik. Geriye ne kaldı? Geriye %15 kaldı arkadaşlar. Gayet güçlü bir şekilde yükselişini devam ettiriyor. Rocket Lab elinizde varsa tutmaya devam edilebilir. Ama momentum göstergeleri çok aşırı alım bölgelerinde olduğumuzu söylüyor. Yeni alım yapacaklar alım yapabilir ama elbette temkinli olmak lazım. Yani stop seviyelerini yakın tutarak alım yapmak lazım. Uzun vadeli düşünüyorsanız elbette tabii ki güzel şirket. O zaman diyecek bir şeyim yok. Kademeli bir şekilde veya düzenli bir şekilde fiyatına bakmadan alım yapılarak tutulabilir. Rocket Lab güzel geleceği olan bir şirket açıkçası. EOS'de de yükseliş devam ediyor demiştim. Bir sorun yok. Al sinyali devam ediyor. Hatta buralardan yeni alım da yapılabilir demiştim. Şimdilik bakın şurada bir gap vardı. Şu 5.50 dolar seviyelerine kadar da gidip bu gap'e iğne atabilir demiştim. Bakın bugün o dediğim oldu. Şimdi buraya iğneyi attı ve sonrasında tekrar biraz geri çekildi. 5.15 dolarda kapanış yaptı. Bir sorun var mı? Şu an için bir sorun yok. Al sinyali devam ediyor. Gayet güzel. Şuraya iğne atmış olması da güzel. Bakın şunu artık yukarı çekeceğiz. Bu gap'i çok az bir şey kaldı. Bunun da üstünde kapanış yaparsa o zaman tekrar 6-7 dolarlara gitmesini beklerim. Ama elbette bu gap'e iğne atıp biraz geri çekildiği için buralarda biraz yatay kalabilir veya tekrar bir geri çekilme yapabilir. Ama bence bu geri çekilmeler ve yataylık tekrar alım fırsatı olarak görülebilir diye düşünüyorum. EOS Enerji'de bir sorun yok arkadaşlar. Constellation Enerji'de de bir sorun yok demiştim. Bakın sat sinyali gelmiş olmasına rağmen 21 günlük hareketli ortalama üzerinde destek buluyor demiştim. Bir sorun yok. Bugün %2 kadar daha yükseldi. Gayet güzel bir şekilde toparladı.
Şöyle 318 dolar seviyesinde kapanış yapmış. Benim hedefim şu an için kısa orta vadede 352 dolar. Ben oraya kadar da gitmesini bekliyorum. Yani %10 daha yükselmesini bekliyorum. Zaten uzun vadede de gayet güzel, beğendiğim bir şirket. Amerika'nın en büyük nükleer enerji üreticisi. Dolayısıyla elinizde varsa tutmaya devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. Constellation Energy'yi beğenmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.